Bismillah, elhamdülillah, esselatu vesselamu ala Resulillah. Allah'ın selamı, rahmeti, mağfireti hepimizin üzerine olsun. Bizleri takip eden değerli dinleyicilerimiz, hepinizi saygı ve hürmetle selamlıyorum. Artvin Müftülüğü Aile ve Dini Rehberlik Büromuzun hazırladığı çevrim içi aile sohbetlerimize bir yenisiyle daha devam ediyoruz. Ramazan-ı Şerif'in son 10 gününe girdiğimiz bu günlerde hocalarımızın rehberliğinde ilim öğrenmeye de devam ediyoruz inşallah. Bugün işleyeceğimiz konumuz aileden topluma dayanışma ve Ramazan olacak. Tabii bizlere bu konuda bilgilendirecek olan, ilminden istifade edecek olduğumuz değerli bir konuğumuz var. Ankara İl Vaizi Neşe Okuroğlu hocamız. Hocam öncelikle programımıza hoş geldiniz. Nasılsınız?
Teşekkür ederim hocam. Ankara'dan Karadeniz'in incisi, tabiat harikalarıyla, yeşiliyle, mavisiyle adeta coşkunluk yaşayan Artvin'e saygılar, hürmetler. Bütün katılımcılara da hoş geldiniz diyoruz.
Teşekkür ediyoruz hocam. Bizlerden de Ankara'mıza, başkentimize buradan selamlar gönderiyoruz.
Aleykümselam hocam.
Evet. Hocam malumunuz bugün dayanışma, infak, yardımlaşma kavramları üzerinde konuşacağız inşallah. Hemen konumuza giriş yapalım. Sosyal yardımlaşma ve dayanışma ne demektir diye bu şekilde giriş yaparak devam edelim hocam. Buyurun.
Hocam, dayanışma ya da dayanışmak aslında toplum fertlerinin birbirlerine bağlılık göstermeleri, birbirlerine dayanıp çeşitli alanlarda yardımlaşarak birbirlerini tamamlamalarıdır. Yani toplum insan tek başına yaşayan bir varlık değil. Toplu halde yaşıyoruz. Birimizin eksiğini diğerimiz tamamlıyoruz. Dolayısıyla toplum bireylerinin eksikliklerini tamamlamaları. Aynı zamanda sosyal dayanışma, çalışma güç ve kuvveti kudretini bulduğu halde ailesini geçindiremeyen ya da hiç bu güce ya da kuvvete sahip olmadığı halde en temel ihtiyaçlarını karşılayamayan yetimlerin, muhtaçların, fakirlerin, düşkünlerin bu en temel ihtiyaçlarının toplum tarafından karşılanmasıdır aslında sosyal dayanışma. Aynı zamanda toplumdaki her ferdin yaşadığı topluma karşı bir görevidir. Yani bunu kendisine bir görev bilmesi sosyal dayanışma, yani yetimleri, öksüzleri, fakirleri, miskinleri, Onları desteklemek, onları yetemediği yerlerde onlara yetmek. O yüzden de toplum içinde bir takım görev ve sorumlulukların olduğunu bilmesi, hissetmesi ve bu uğurda üzerine düşen görevi yapmasıdır aslında sosyal dayanışma ve yardımlaşma. Eğer bu konuda dayanışma ve yardımlaşmada herhangi bir ihmal ya da kusur meydana geldiyse o zaman cemiyetin binasının çöküşüyle sonuçlanır ki o zaman toplumdaki herkes bundan etkilenir. Genellikle dünya çapında büyük ekonomik krizlerin yaşandığı dönemlerde arkadaşlar genellikle bilirler. Batı ülkelerinde marketlerin yağmalanması, ondan sonra dükkanların tamamen yağma edilmesi olaylarını biz Türkiye'de yaşamıyoruz. Neden? Çünkü biz sosyal yardımlaşmaya, dayanışmaya, birlik beraberliğe, az önce söylediğimiz gibi infak, sadaka gibi şeyleri en yakınımızdan en uzağımıza varıncaya kadar bu halkayı genişleterek tuttuğumuz için bizim toplumumuzda bunlar yaşanmaz. Dolayısıyla sosyal yardımlaşma ve dayanışma veren el alan elden üstündür. Komşusu aç iken tok yatan bizden değildir düsturunu kendine iman et olarak kabul etmiş müminde bulunması gereken en bariz vasıflardandır. Çünkü bir mümin çevresinden mesuldür hocam. Hani bir Yahudi atasözüdür, hani ağ koyun ağ bacağından, kara koyun kara bacağından, ama devrin büyük alimlerinden birisi de bunu anlatmak için sarayın odalarından birine kendisine tahsis edilmiş. Padişah da böyle deyince bir tane şeyi almış, ağ koyunun bacağını odasına asmış. Zamanla bu şey kokmaya başlayınca, et kokmaya başlayınca bütün sarayı koku almış. Arıyorlar, tarıyorlar, kaynağını bir türlü bulamıyorlar. Temizlik yapıyorlar, her türlü ihtimamı yapıp gösteriyorlar ama bir türlü en sonunda Hoca Efendi'nin odasında o et parçası kurtlanmış, kokmuş bir halde görünce diyor ki yani niye bu kadar kokuttunuz? Ben ağ koyun ağ bacağından asıldı ama sadece benim odamı değil bütün sarayı kokutuyor. Dolayısıyla burada ne diyoruz arkadaşlar? Sevgili kardeşlerim, hocalarım, binanın tuğlaları gibidir diyor Efendimiz müminler. Bir tanesinin eksik olması o binanın eksikliğidir. O yüzden mümin çevresinden mesuldür. Kenar-ı Dicle'de bir kurt kapsa koyunu sorar adli ilahi Ömer'den onu diyerek bir koyunun bile canının emniyetinin, varlığının sebebi olarak yani mümin oradan kendini mesul tutar. Yine muhtaçların, mazlumların feryatlarına bigane kalamaz bir mümin. Çünkü biz biliyoruz ki bugün vücudun azaları gibi diyor Allah Resulü müminler. Eğer bir aza hastalanırsa diğer azalar ona eşlik eder. O yüzden biz Suriye'de, Filistin'de, Irak'ta, Yemen'de, Arakan'da, Doğu Türkistan'da zulüm altında olan kardeşlerimizi bildiğimiz için ne yapamıyoruz? Onlardan kendimizi mesul tutuyoruz ve muhtaçların feryatlarına teselli olmadıkça müminin ruhu asla teselli olmaz. O yüzden de Kur'an-ı Kerim'de 200'den fazla ayette infak kavramı geçer.
Evet.
Kur'an-ı Kerim'de 30'dan fazla ayette zekat kavramı geçer. Kur'an-ı Kerim'deki, yani Allah'ın bize emrettiği ibadet müesseselerinin çoğunda, hemen hemen çoğuna yakın en bariz, en temel dini ibadetlerimizde bile sosyal dayanışmayı ve yardımlaşmayı sağlayan en güzel unsurlar vardır. 5 vakit kıldığımız namaz, mesela bunu cemaatle kıldığımız zaman gelen kişilerin, cemaate gelen kişilerin açlıklarını, tokluklarını, varlıklarını, yokluklarını, sevinçlerini biliriz. Yani namaz bu anlamda bir sosyal dayanışmadır. Cuma vaktinde bir araya gelen, cuma vaktinde bir araya gelen müminler o cuma vaktinde birbirlerinin toplumsal dayanışmasını sağlar, yardımlaşmasını sağlar. Özellikle bu pandemi döneminde işsiz kalanlar, memleketine dönmek zorunda kalanlar, borçlu olanlar, işte cemaatin bilgisi dahilinde ne yapıldı? Diğer arkadaşlar, diğer kardeşler bunlara sahip çıktı. O yüzden sevgili kardeşlerim, mesela dediğim bu 32 yerde geçen zekat, fakirin hakkı olarak dinde emredilir. Bununla beraber Ramazan ayı bu şeyin infakın coştuğu aylar. Çünkü malumunuz sizde de vardır. O kadar güzel faaliyetler oluyor ki, o kadar manevi bir rahatlama ki. Nevzat Tarhan hocamız bir şeyi bahsetmişti, bir hocasından bahsetmişti. Demişti ki biz tıp fakültesinde okurken yani dini anlamda inancı olmayan bir hocamız, biz de abdestli namazlıyız da bize sık sık böyle eleştirirdi. Biz de hocamızın acaba bir açığını bulsak da ne yapsak falan bir savunma mekanizması geliştirmiştik. Sonra öğrendik ki hocamız 2 tane öğrenciye burs veriyormuş. Burs verdiğini öğrenince hocamıza gittik, dedik ki hocam sen de burs veriyormuşsun falan deyince demiş ki hocası bunun dinle alakası yok. Ne yapıyorum? Paylaşmak, vermek beni mutlu ediyor. Dolayısıyla sadece alan insanı değil, veren insanı da huzura kavuşturur. Son Ramazan ayında biliyorsunuz mutlaka vardır iftar sofraları.
Kesinlikle.
Biz mesela öğrencilerimize değişik fakülte dönemlerde, özellikle üniversite öğrencilerimize iftar yemekleriyle o çocuklarla hemhal olduk. İhtiyacı olanlara ulaştık, yetimlere, öksüzlere, çeyizlere ihtiyaç olanlara, çamaşır makinesi ihtiyacı olanlara. Dolayısıyla bu sadece ihtiyacı olanlar için değil, maddi durumu yerinde olanlar için de bir ihtiyaçtır. Çünkü paylaşım güzeldir. Zekat bu anlamda sosyal yardımlaşma ve dayanışma için bir vesiledir. Ramazan ayıyla beraber oruç içinde yaşadığımız oruçla beraber açların hali bir kez daha açık anlıyoruz ama Ramazan ayıyla ilgili mesela örnek veriyorum fitresiydi, fidyesiydi, zekatıydı. Bütün bunlar bu ayda daha çok gündeme geldiği için yardımlaşma ve dayanışma bu ayda tavan yapıyor. Bununla beraber sadakalarımız, işte sadakayı fıtırlarımız, sadakayı cariyelerimiz, sosyal dayanışmayı ve yardımlaşmayı sağlayan en güzel unsurlardır hocam.
Evet, çok güzel ifade ediyorsunuz hocam. Hakikaten siz başlangıçta dediniz ki eksikliklerimizi tamamlamaktır bu yardımlaşma, dayanışma. Çünkü Rabbimiz bizleri derece derece yarattığını ifade ediyor.
Evet.
Birinizi diğerine üstün özelliklerde, yani herkesin farklı bir özelliği, herkesin farklı bir eksikliği var.
Aynen.
Ve biz bu şekilde ancak birbirimizi tamamlıyoruz. Birbirimize muhtaç kılınmamız da aslında işte bunca bu dayanışmanın, yardımlaşmanın da temelini oluşturuyor. Tek başına yaşayamıyoruz.
Evet, aynen hocam. Evet.
Evet. Aslında hocam siz bahsettiniz İslam'ın yardımlaşma ve dayanışmaya verdiği önemi ben soracaktım ama tabii bu saydığınız şeyler aynı zamanda da neden İslam bu kadar dayanışmaya önem veriyor? Ruda açıklamış.
Hocam şimdi mesela İslam'ın dayanışmaya verdiği önemi anlatırken aklımıza ilk gelen şeyler tabii ki konuyla ilgili ayet ve hadislerdir. Mesela hani İslam deyince iki kaynağımız var ya. Mesela Cenab-ı Hak ayet-i kerimede Ali İmran suresi 92.
Evet.
ayette "Len tenalul birra hatta tunfiqu mimma tuhibbun ve ma tunfiqu min şeyin fe innallâhe bihi alim" buyuruyor. Yani siz sevdiğiniz şeylerden infak etmedikçe Allah yolunda, Allah huzurunda iyiliğe ulaşamazsınız. İyilik olarak neyi infak ederseniz mutlaka Allah onu bilir. Hatta sahabe efendilerimizden bir tanesi durmadan böyle namazdan sonra helva dağıtıyormuş çıkan cemaate. Durmadan helva, durmadan helva. Demişler ki ya neden durmadan helva dağıtıyorsun? Ayet bana diyor ki sevdiğiniz şeylerden infak etmedikçe iyiliğe ulaşamazsınız. Ben en çok ise helvayı seviyorum. Bir de şu var, bizim bu infak dönemlerinde üniversitede çalışma yaparken bir olay vardı. O beni çok duygulandırmıştı. Biz mağazalara gidiyoruz, diyoruz ki zekat şeyinizden ihtiyacı olan arkadaşlara, kardeşlerimize kıyafet yardımı yapmak ister misiniz? Tabii genellikle böyle daha günü geçmiş, modası geçmiş, biraz güneşten ağarmış olan kıyafetler gösteriliyordu. Bir mağazaya gittik. Mağaza sahibi bize dedi ki, şuradaki bölüm en pahalı, en kaliteli, en iyi mallarım. Siz zekat için alacaklarınızı buradan alın. Ben de dedim ki ya bizim için önemli değil, fakir fukara yani önemli değil, böyle mevsimi geçmiş yani daha az miktar olabilecek şeylerden de alabiliriz deyince mağaza sahibi bu ayeti okudu. Sevdiğiniz şeylerden Allah yolunda infak etmedikçe asla iyiliğe ulaşamazsınız. Yine mesela Bakara suresinde Cenab-ı Hak bizlere Festebigul hayrat buyuruyor. Yani hayır da yarışın diyor. Bu hayır iyilik de yarışma. Yine ve teavenu alel birri ve takva ve la teavenu alel ismi vel udvan vettegullah innallaha şedidul igab. İyilikte ve güzellikte, takvada yarışın ama düşmanlık ve günah üzerine yarışmayın. Dolayısıyla Cenab-ı Hak bize bu ayeti kerimelerde iyiliği ve takvayı, güzelliği, yardımlaşmayı emrediyor. Yine Cenab-ı Hak ayeti kerimede İnna Allaha ye'muru bil adli vel ihsan, her cuma günü hutbede okunan Allah şüphesiz ki Allah size adaleti, iyiliği ve bununla beraber ve ita idil kurba ve akrabaya iyiliği emreder. Ama bakın sosyal yardımlaşmayı engelleyen şu üç şeyi de yasaklamıştır. Ne diyor Cenab-ı Allah? Ve yenha anil fahşai vel münker vel ba'i. Cenab-ı Allah hayasızlığı, fenalığı ve azgınlığı da yasaklar. Dolayısıyla iyiliği, adaleti ve yakınlara iyiliği emreder Cenab-ı Hak ayet-i celilede. Yes'elûneke mâzâ yunfiqûn. De ki sana neyi infak etmemiz, neden infak edeceklerini, Allah yolunda neyi harcayacaklarını soruyorlar. De ki hayır için ne harcarsanız o, yani ne harcarsanız ana babaya, akrabaya, yetimlere, yolda kalmışlar içindir o hayrınız. Hayır olarak ne yaparsanız Allah hakkıyla onu bilir. Ve Tövbe Suresi 104. ayette Cenab-ı Hak buyuruyor ki sadakaları Allah alır. Verdiğimiz sadaka Cenab-ı Hakk'a aittir, ona gider. O yüzden de ne diyor ayet-i kerimede Cenab-ı Hak? وَمَا تُنْفِقُوا مِنْ hayrin, hayır olarak neden infak ederseniz يَعْلَمُ Allah, Allah onu mutlaka bilir ve bununla beraber Cenab-ı Hak bunu mutlaka bilir ve siz yine de kendinize takva azığını hazırlayın. Çünkü akıl sahipleri Allah'a karşı gelmekten sakınanlardandır buyurur. Yine Cenab-ı Hak ayet-i celilede, bu konuyla ilgili ayet-i celilede bize şöyle buyurur. Şüphesiz ki ölüleri dirilten mutlaka biziz. Yani ölüyü dirilten Cenab-ı Hak'tır. İnna nahnu nuhyil mevta. Ölüleri dirilten Cenab-ı Hak'tır. Ve yine Cenab-ı Hak bu ayet-i celilede buyuruyor ki yine Allah sizin ne yaptıklarınızı bilendir ve ne diyor, yaptığınız eserleri teker teker yazarız ve biz sizin yaptığınız iyilikleri levh-i mahfuzda kaydederiz. Burada ne demek istiyor Cenab-ı Hak? Yapılan iyiliği mutlaka Cenab-ı Hak amel defterinize yazar. Bunları yaparken de Cenab-ı Hak buyuruyor ki yani yapılan bütün iyilikler mutlaka Allah katında, hani Allah Resulü diyor ya, sizin vermiş olduğunuz sadakaları hani bir küçük deve alırsınız da onu büyütürsünüz, büyütürsünüz, sonra kocaman olur. Allah da sizin verdiğiniz iyilikleri böylece büyütür ve sizin ahirete gittiğiniz zaman, hani sadaka ömrü artırır derken sadakanın ömrü artırmasıyla ilgili açıklama yaparken bunu söylerler. Çünkü ömrü uzatır mı? Uzatmaz. Neden?
Çünkü ömür bellidir ama ne diyor? Ahirete gittiğiniz zaman o kadar çok sadakalarınız o kadar çoğaltmıştır ki belki 100 yıl değil 1000 yıl yaşamış kadar sevabınız vardır. Kul sorar, ya Rabbi ben bu kadar ibadet yapacak bir ömüre sahip değildim ama senin sadakaların seni bu kadar ömür yaşamışçasına sevaba dahil eyledi, yaptı. Dolayısıyla Cenab-ı Hak ayet-i kerimede bunu söylüyor. Ama Allah Resulü'nün mesela ben bu infakla ilgili ayet, hadisleri, ayetleri çıkardığım zaman Elif, Lam, Mim, Zalikel kitabü la raybe fî hüdel lil muttaqin, yani müttakileri anlatırken Cenab-ı Hak ellezîne yu'minûne bil gayb ve yuqîmûne salâh ve mimmâ razaknâhum yunfiqûn. Yani onlar gayba iman ederler, namazlarını ikame ederler ve kendilerini verdiğimiz rızıktan Allah yolunda infak ederler. Ya eyyühellezîne âmenû enfiqû mimmâ razakumullah. Allah'ın size vermiş olduğu rızıktan Allah yolunda infak edin buyuruyor. Ve yine Cenab-ı Hak Bakara Suresi 261. ayette o faziletini anlatırken sizin yapmış olduğunuz, vermiş olduğunuz sadakalar Allah yolunda infak edenlerin durumu bir tanenin durumu gibidir. Ki 7 tane, siz bir tane tohum atarsınız, o tohumdan 7 başak bitirir. Her başakta da 100 tane vardır. Dolayısıyla Allah sizin hayırlarınızı böylece çoğaltır buyurur. Cenab-ı Peygamber, Allah Resulü bu anlamda buyururken diyor ki, her Musa el-Eş'ari'den rivayet edilen bir hadiste Allah Resulü buyuruyor ki, her Müslümana sadaka vermek gerekir. Yani sadaka vermek her Müslümanın görevidir. O sırada diyor Musa el-Eş'ari, oradan birisi sordu. Ya Resulallah, sadaka verecek bir şey bulamazsa ne yapacak? Bunun üzerine Allah Resulü dedi ki, amelelik yapar, hem kendisine ailesine faydalı olur hem de tasadduk eder. Sordular, ya Resulallah buna gücü yetmezse, bunun üzerine buna gücü yetmezse darda kalana, ihtiyaç sahibine yardım eder buyuruyor Cenab-ı Peygamber. Ve buna da gücü yetmezse, darda kalana da gücüyle de yardım etmezse bu zaman bu sefer nasıl yapar, nasıl tasadduk eder? Diyor ki Allah Resulü, o zaman insanlara iyilik yapmayı tavsiye eder. Emri bil marufu tavsiye eder. Peki bunu da yapamazsa, işte Allah Resulü buyuruyor ki bunu da yapamazsa, emri bil marufu da yapamazsa kötülük yapmaktan uzak durur. Bu da onun için sadakadır. Şimdi burada da bu hadiste de şunu anlıyoruz sevgili hocam. Yani okul, cami, yol, işte fakirlere, yetimlere, miskinlere yardım etmek sadakadır. Ama bununla beraber işte az önce söylediğimiz gibi bir iş yapana yardım etmek, işi beceremeyene işini halletmek, ondan sonra bununla beraber başkalarına işte nasihatle, hayır, duada bulunmak, insanlar arasında adaletle hüküm vermek, Küsleri barıştırmak, güzel söz söylemek, iyiliği emredip kötülükten nehyettirmek, insanlara olduğu gibi diğer canlılara da şefkat ve merhamet göstermek, eliyle de diliyle de insanlara zarar vermemek ve insanlara maddi manevi yönden faydalı olmak da bir anlamda Allah Resulü'nün bu hadisinde sadaka olarak anlatılıyor. Yine Ebu Hureyre'den rivayet edilen bir hadiste Allah Resulü buyuruyor ki, insan oğlunun her eklem yerleri, yani bu hareket eden her yer için ayrı ayrı sadaka vermesi gerekir. Bunun üzerine diyorlar ki ya Resulallah, buna insanın gücü yeter mi? Bunu Allah Resulü diyor ki insanlar arasında adaletle hükmetmen sadakadır. Bineğe binmek isteyen birine yardım ederek bindirmen bir sadakadır. Yükünü bineğe yükleyen kişiye yüklemen sadakadır. Güzel söz sadakadır. Namaz için mescide giderken attığın adım, her adım sadakadır. Gelip geçenlere eziyet veren şeyleri yoldan gidermen de sadakadır diyor Allah Resulü. İşte yani meşhur hadislerden birisidir.
Büyük küçük demeden her türlü, hocam, büyük küçük demeden her türlü yardım, büyük küçük demeden her türlü yardım o kadar önemli ki bir sadaka değerinde.
Efendim? Aynen.
Güler yüz dahi, güzel söz dahi.
Evet hocam. Aynen.
Hakikaten çok güzel. Güzel ahlak.
Çünkü evet. Çünkü mesela bu konuyla ilgili hani dediniz ya hayrın büyüğü küçüğü olmaz. Allah Resulü ne diyor? Bir dinar 1000 dinarı geçti. Ne demek bir dinar 1000 dinarı geçti? Nasıl olur ya Resulallah? Bir ne de bir nerede? Bin nerede? Diyor ki birinin 2 dinarı vardı, bir dinarını verdi. Dolayısıyla o parasının, malının yarısını verdi. Diğerinin binlerce dinarı vardı, 1000 dinarını verdi. O malının belki %1'ini verdi. Dolayısıyla bir dinar 1000 dinarı geçti. Yavuz Sultan Selim için anlatılır. Selimiye Camii'ni yaparken sevgili hocam, Selimiye Camii'ni yaparken bir rüya görüyor. Rüyasında bir terazinin şeyinde, bir kefesinde Selimiye Camisi, diğer kefesinde de 2 bakraç yoğurt. Ama 2 bakraç yoğurt daha ağır gelmiş. Allah Allah diyor, nasıl bir rüyadır? Bunun sebebini bir araştırın. Şimdi araştırıyorlar. Selimiye Camii yaparken orada bir yörük çadırında yörükler hayvanlarını sağmışlar. Tabii ki orada yörük bir kadın diyor ki, ben diyor buraya diyor maddi anlamda bir katkı sağlayamam ama 2 bakraç yoğurt getirdim. O yoğurdu siz ayran yapın, yiyin, serinleyin. Burada çalışanlar bu yoğurtla en azından rahatlasınlar. Ben de bu camiye bir katkı, bir tuz koyayım. Yani bu yemekte benim de tuzum olsun diyor ve Yavuz Sultan Selim'in rüyasına o bir iki bakraç yoğurt yapmış olduğu o şeyden, caminin sevabından daha fazla sevap olduğu da gösteriliyor. Şimdi Allah Resulü ne buyuruyor? Yarım hurmayla bile olsa kendinizi cehennemden koruyun. Yarım hurma. Hatta Hazreti Ayşe validemiz bir gün duygusal bir haldeyken geliyor.
Duygusal bir halde böyle ağlamakla Allah Resulü diyor ki niye Ayşe niye böylesin? Bunun üzerine diyor ki ya Resulallah az önce bir kadın geldi, iki tane yetimiydi. Evde onlara ikram edecek hiçbir şey yoktu. Üç tane hurma vardı. Hurmaları anneye verdim. Birini bir kızına, birini bir kızına verdi. Öbürünü de böldü tam ağzına atacakken kızlar annesinin eline bakıverdi. Bunun üzerine o kadın hurmayı yarısını çocuğunu bir kızına, yarısını bir kızına verdi. Ben de çok duygulandım ya Resulallah. Diyor ki Allah Resulü işte o yarım hurma sayesinde Allah o kadına cenneti vacip kıldı. Hani çok meşhur hadistir. Bir yalanan hayvanı görüyor da kuyuya inip su içen bir kadın. Ondan sonra tekrar inip bir ayakkabısıyla ona su getiriyor ve bunun üzerine Cenab-ı Hak onun günahlarını affediyor ya. Yani ufacık bir şey, ufacık bir mesele bizim cennetimiz olabilir ama ufacık bir mesele de bizim cehennemimiz olabilir. Dolayısıyla bu meselede verirken miktar önemli değildir hocam. Herkes kendine göre verir. Yani birisi milyarlarını verir ama az önce dediğim gibi bir dinarın 1000 liraya geçtiği yerler olabilir. O yüzden Allah Resulü ne diyor? Müminin niyeti amelinden daha hayırlıdır. Belki hani bir fakir gördün, yardım etmek istedin, elini cebine attın ama para bulamadın. İşte oradaki o pişmanlık, ah keşke param olsaydı da verseydim, o niyetin belki vermiş olmaktan daha çok sevaba seni daha kat kat sevaba ulaştıracaktır, sevaba nail edecektir. O yüzden dediğiniz gibi bu işin büyüğü küçüğü olmaz, niyeti olması önemlidir.
Evet hocam, ağzınıza sağlık. Peki hocam, sadakayı cariyeye de bir değinelim. Sadakayı cariye nedir?
Evet. Hocam sadaka-i cari aslında hani Peygamber Efendimizin bir hadisi var ya, öldükten sonra şu üç şeyi bırakan, geride üç şeyi bırakanın öldükten sonra amel defteri kapanmaz. Meşhur hadistir. Birincisi arkasında kendisine dua eden hayırlı bir evlat bırakan. İkincisi kendisinden sonra insanların istifade ettiği bir ilim, bir buluş bırakan. Üçüncüsü de yine insanların kendisinden sonra yani insanların faydalanacağı bir eser bırakan. İşte okuldur, camidir, yoldur, işte dediğimiz gibi yani çeşmedir, o mescittir, yoksullar için aşevidir, hastanedir. Dolayısıyla sadakayı cariye buradan almış kopmuş gitmiş. Sadakayı cariye ne demek biliyor musunuz? Sürekli sevap kazandıran sadaka demek. Sürekli sevap kazandıran sadaka. Dolayısıyla siz bir iyilik yapıyorsunuz. Siz öldükten sonra da amel defterinize sürekli sevap yazılmaya devam ediyor. O yüzden de bu sadakayı cariyede öldükten sonra da arkamdan sevap yazılsın diye Sadaka-i cariyeden hareketle vakıf medeniyeti oluşturmuşuz arkadaşlar Sayın Hocam. Vakıf medeniyeti. Yani ne yapmışlar insanlar, İslam toplumları yüzyıllar boyunca İslam, yani bu sosyal yapıyı sağlamlaştırmak, devletin yetişemediği alanlarda sosyal dengeyi sağlamak ve yaraları sarmakta etkin rol oynamışlar. Sadaka-i cariyeden çıkan o vakıf medeniyeti. Bunun sonucu olarak fakirlere sadece yiyecek, giyecek, barınmaların temin edilmesi değil. Bununla beraber mesela örnek veriyorum, imkan bulamayan hastalıkların tedavisi, hastalara tedavi için onlar. Mesela çok güzel, milletin çok güzel imanlı doktorların izinlerini, tatillerini deniz kenarlarında geçirmek yerine Afrika'da katarakt ameliyatı için geçiren göz doktorlarımız var. Afrika'daki insanlara yardım eli uzatan gerçekten imanlı hocalarımız var. Bunların hepsi sadaka-i cariyedir arkadaşlar. Dolayısıyla yani bunlara sağlık, sıhhat konusunda onlara yardım edilmesi, ilmin yaygınlaştırılması, fakir öğrencilerin desteklenmesi için yapılan, dolayısıyla bir toplumdaki maddi manevi bütün ihtiyaçların bakımı, onarımı, onların tesisi için yapılan her türlü hizmet sadakayı cariye olarak bizim karşımıza çıkar. Şimdi ben şunu baktım. Hani bu vakıf medeniyeti Osmanlı atalarımız vakıf medeniyeti ama vakıf medeniyetinin çıkışı aslında Peygamber Efendimiz'dir. Çünkü Peygamber Efendimiz bizatihi Medine Münevvere'de kendisine ait olan 7 parça yeri vakfetmiştir. Fakirlerin yardımına koyuşmuştur. Hiçbir zaman zengin olmadı ama kendine ganimet geldiği zaman ya da bir para geldiği zaman mutlaka fakirlere dağıtır ve o şekilde eve gelirdi. Şimdi ben baktım Osmanlı'da vakıf medeniyeti. Çünkü Osmanlı gerçekten bu sadakayı cariye meselesini adeta coşturmuş.
Programımızın sonuna geldik. Bugün aileden topluma dayanışma ve Ramazan'dan, infaktan, sadakayı cariyeden bahsettik. Değerli hocam, Neşe hocam o kadar güzel, o kadar dolu, o kadar akıcı anlattı ki Allah razı olsun kendisinden. Bizleri dinleyen siz saygıdeğer dinleyicilerimiz, sizlerden de Allah razı olsun. Hocamızın duasına en kalbi duygularımızla amin diyorum. Hepinizden Allah razı olsun ve Allah'a emanet olun. Teşekkür ediyoruz.
Saygılar, hürmetler hocam. Hayırlı iftarlar diliyorum. Allah'a emanet olun.